Çizmeli Kedi. Bir zamanlar uzak diyarların birinde ihtiyar bir değirmenci ile üç oğlu yaşarmış. Günlerden bir gün değirmenci çok hastalanmış ve ölmüş. Miras olarak da geride bir değirmen, ihtiyar bir eşek, bir de kedi bırakmış. En büyük oğlu değirmeni, ortanca oğlu eşeği, en küçük oğlu da kediyi almışlar. En küçük oğlu bu paylaşımdan hiç memnun kalmamış. Bir kedi ne işe yarar ki diye düşünüyormuş. Ama kedi bildiği kedilerden değilmiş. Oldukça zekiymiş. Kediyi alıp yola koyulmuş. Yolda kedi dile gelip sahibine "Miau, benim ne işe yarayacağımı düşünüyorsun değil mi? Eğer söylediklerimi yaparsan seni zengin ederim" demiş. İsteklerini sıralamış. Miau, bana hemen bir çift çizme, bir torba, biraz da havuç bul diyerek çocuğu yollamış. Kendisi de bir ağacın altında uyumaya başlamış. Az sonra çocuk kedinin isteklerini getirmiş. Kedinin bunlarla ne yapacağını merak ediyormuş. Kedi çocuğun getirdiği çizmeleri ayağına geçirmiş, torbayla havucu yanına alıp çalıların arasında saklanmış. Havucun kokusunu alan bir tavşan çalılara doğru yaklaşmış. Kedi bu fırsattan yararlanıp hop diye atlayarak tavşanı yakalamış ve torbanın ağzını sıkıca bağlamış. Sonra çocuğa "Miau, beni burada bekle" demiş. Torbayı sırtına attığı gibi sarayın yolunu tutmuş. Sarayın kapısına varınca nöbetçilerden izin isteyip kralla görüşmek istediğini söylemiş. Kralsa bir kedi benimle ne görüşmek ister diye merak edip kediyi huzuruna çağırmış. Kralın huzuruna gelen kedi torbayı alıp önüne bırakarak "Miau, kralım bu size Soylu efendimin hediyesidir" diyerek tavşanı krala vermiş. Kral bu hediyeye çok sevinmiş. Efendine hediyesi için teşekkür ettiğimi söyle diyerek kediyi uğurlamış. Kedi boş torbayla saraydan çıktıktan sonra çocuğun yanına varmış. "Miau, bu sefer senden biraz buğday bulmanı istiyorum" diyerek yine ağacın altında uyumaya başlamış. Kedinin isteğine yine bir anlam veremeyen çocuk buğday bulmak için uzaklaşmış. Az sonra elinde bir miktar buğdayla geri dönmüş. Kedi gerinerek buğdayları almış, yine çalıların arasına saklanmış. Elindeki buğdayları çalının dibine serpiştirmiş. O sırada oradan geçmekte olan bir keklik buğdayları görüp aşağı inmiş. Kediden habersiz yemeye başlamış. Kedi ansızın kekliğin üzerine atılıp yakaladığı gibi torbasına atmış.
Çocuğa beni burada miau bekle diyerek yine sarayın yolunu tutmuş. Kralın huzuruna varıp miau yüce kralım size soylu efendimden yeni bir hediye getirdim demiş. Kral yine efendine teşekkürlerimi ilet diyerek saraydan uğurlamış. Kedi her gün saraya sürekli gidip krala yakaladığı hediyeleri götürüyormuş. Her seferinde de soylu efendimin hediyesini getirdim diyormuş. Günlerden bir gün kral kızıyla birlikte gezintiye çıkmaya karar vermiş. Bunu duyan kedi hemen çocuğun yanına koşarak kral gezintiye çıkmış miau, buraya doğru geliyormuş. Dediklerimi yaparsan zengin olursun. Hemen ırmağa gir, yüzmeye başla demiş. Yine kedinin isteğine bir anlam veremeyen çocuk ırmağa girip yüzmeye başlamış. Bu sırada oraya yaklaşmakta olan kralın yanına koşan kedi miau imdat yetişin efendim boğuluyor diye bağırmış. Kediyi tanıyan kral askerlerini göndertmiş. Çocuğu ırmaktan çıkarmışlar. Bu sırada çizmeli kedi krala yaklaşıp miau efendim az önce hırsızlar efendimin boğulmakta olduğunu görüp kurtaracakları yerde elbiselerini alıp kaçtılar. Bu yüzden yanınıza gelemez. Kendisine ödünç elbise verirseniz sizinle tanışmak şerefine erişebilir. Oysa kedi sahibinin elbiselerini çok eski bulduğu için saklamış ve bu oyunu oynamıştı. Kral adamlarına en güzel giysileri vermelerini emretmiş. Askerlerin getirdiği elbiseyi giyen çocuk gerçek bir soyluya benzemiş. Kralın kızı yeni giysiler içerisinde gördüğü çocuğu çok beğenmiş. Birbirlerini selamlamışlar. Çocuk ne kadar güzel bir kız diye düşünmüş. Bu sırada kedi yol boyu koşarak gördüğü çiftçilere miau az sonra kral buradan geçecek. Bu topraklar kimin diye sorarsa yanınızdaki gencindir diyeceksiniz. Aksi takdirde tarlalarınızı yakarım. Kediden korkan çiftçiler çaresiz kabul etmişler. Kral oradan geçerken çalışan çiftçilere bu topraklar kimin diye sormuş. Çiftçiler hep bir ağızdan yanınızda oturan gencin yüce kralım. Yol boyu bütün çiftçilerden aynı cevabı alan kral çocuğa dönerek ne kadar geniş topraklarınız var demiş. Çocuk da övünerek evet efendim bu topraklar bana babamdan kaldı demiş. En sonunda yol üzerinde büyük bir şato görünmüş. Bu şatoda bir dev yaşıyormuş. Çizmeli kedi yine herkesten önce şatoya gitmiş. Nöbetçileri atlatıp şatoya girmiş. Devin yanına yaklaşıp miau Ben çizmeli kediyim, sizse yaramaz bir devsiniz demiş. Dev yüksek sesle gülmüş. Ho ho ho, sen öyle zannet. Ben istediğim kılığa girerim. Sen bunu yapamazsın demiş. Çizmeli kedi bunu fırsat bilerek deve, miau hadi canım bir aslan ol da göreyim demiş. Dev bunun üzerine hemen bir aslana dönmüş. Karşısında kocaman bir aslan gören çizmeli kedi çok korkmuş. Hemen direğe tırmanmış. Aslan kılığındaki dev, korkma sana zarar vermeyeceğim diyerek eski haline dönmüş. Bunun üzerine kedi gülerek, miau o da bir şey mi? Küçük bir şey ol da göreyim demiş. Dev kedinin bu isteğine uyup sevimli bir fare haline dönüşüvermiş. Bunu fırsat bilen çizmeli kedi fareyi yakaladığı gibi yutuvermiş. Sonra odadan çıkıp saray çalışanlarına, miau efendiniz olan devi yedim. Birazdan buraya kral ve yanında bir genç gelecek. O hem çok yetenekli hem de çok merhametli biri. Artık bu şatonun efendisi o genç demiş. Saray çalışanları devi göremeyince çizmeli kedinin doğru söylediğine inanmışlar. Bu sırada şatoya varan kral içeridekilere bu şato kimin diye sorunca herkesten yanınızdaki gencindir cevabını almış. Hep beraber şatoda bir ziyafet çekmişler. Ertesi gün genç çocuk kraldan kızını istemiş. Kralsa daha zengin bir soylu bulamayacağını düşünerek bu isteği kabul etmiş. Düğün yapılmış ve devin şatosunda yaşamaya başlamışlar. Çocuk babasından kalan en iyi mirasa kendisinin sahip olduğunu düşünüyormuş. Sahip olduğu şey dünyanın en zeki ve yetenekli kedisiymiş.